Herkese merhaba. 15.12.2022 tarihinde açıklanan SPK'nın SPK bülteninde Oncosem şirketinin halka arzı açıklandı. Ben de şöyle bir kere bakmak istedim. İlk defa sizinle birlikte incelemiş olacağım. Yani ilk defa derken daha önce taslak izahnameneyi bir kere okudum. Çok uzundu, çok sıkıldım ama genel itibariyle şöyle bir bakmak istiyorum. Bu şirketin ne yaptığına dair. Zaten beni aslında etkileyen Oncosem onkoloji üstüne, yani sağlık üstüne çalışan bir şirket ve benim portföyümde sağlık bulunmadığı için daha çok dikkatimi çekti. Ben herhangi bir şirket incelerken özellikle baktığım şey 10 Kasım'da veya 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda paylaşımları var mı? Paylaşımlarında Atatürk resimleri var mı? Herkesin dikkat ettiği şeyler vardır. Benim de hassas konum bu. Evet, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamış, 10 Kasım'ı kutlamış Oncosem Medikal Sağlık ekibi. Buradan olumlu notumu aldı. Çankaya, Ankara bunun şeyi, merkez üssü. Şöyle baktığımız zaman ürünlerine ben zaten girdim. Burada kemoterapi, ilaç hazırlama ve uygulama birçok şey var. Tam otomatik, birden fazla modülüyle diyor. Doğru doz. Zaten maalesef ki kanserin çok yaygın olmasının sebebiyle satışları artabilir. Yani keşke artmasa, keşke hiç kimse hasta olmasa ama sağlık üstüne çalışan bir ne denir? Şirket. Dediğim gibi benim de portföyümde bulunmadığı için ve yeni olacağı için bir heyecanla şöyle bir inceleme istedim. Ben çok başarılı değilim böyle halka arz incelemelerine ama şöyle baktığım zaman güzel. Dediğim gibi ilk nelere bakıyorum? Onlara baktıktan sonra şunu merak ettim. OncoCare 11 inç ekran. Acaba bu şu mu? Büyük ihtimal şu. Kontrol paneli falan dediğine göre ilaç takibi falan yapılabiliyormuş. Numune alma kabini diyor. Ha şu. Önemli değil. Bu koruyucu sağlık ekipmanları. Satışlarının birçoğunda da bunlar da var. Test kiti. Covid dönemiyle birlikte test kiti falan satışlarında da artış sağlanmış. Sonra başka neye bakabilirim?
Hakkımızda 15 yıllık tecrübe, yıllık 3 milyon kemoterapi set üretimi, onkoloji merkezinde 315 kişiden fazla uzmanlaşmış Ar-Ge ekibi diyor ama burada benim soru işaretim var. Neyse, ben şöyle hap bilgilerini şey yaptım, sıra sıra size bahsetmek istiyorum. Oncosem şirketinin finansal borçları. Burada dikkatimi çeken 2019 yılında 24 milyon olan borcu bugün itibariyle, yani 2022'nin ilk çeyreğindeki açıklanan verilere göre 8 milyona gerilemiş. Gayet olumlu. Net borcu şu anda 3 milyon, 3,5 milyon. Net borç kullanılan sermaye oranı da %4. Güzel bir rakam. 2019'larda %60'taymış. Sonra burası önemli. Halka arz geliriyle ne yapacakmış bu şirket? Şunu şöyle yakınlaştırıp okuyayım. Halka arz gelirinin kullanım yerleri. Halka arz eden ortak Erol Çelik'in <clears throat> büyük ihtimal bu Erol Çelik 1 milyon 700 bin adet payını elden çıkartıyor. Yani bir şey var, ne denir? Ortak satışı. Ve diyor ki burada elde edilecek gelirin 1 milyon 658 bin TL olan halka arz maliyetinin çıkarılmasının ardından yani 37 milyon Erol Çelik'in olacak diyor artık diyor, kendisi ne yaparsa. Sonra şirket sermaye artırım yoluyla ihraç edeceği 3 milyon TL nominal değerli payların da elde edeceği 38 milyonluk gelirin 4,5 gelirini halka arz maliyet sonuçlarını elde edeceği net kaynak. Yani burada da enteresan bir durum şu aslında. Büyük ihtimal bunlar 4700 milyon lot satacak. Bunun 1 milyon 700 bini, özür dilerim, ortak satışı. Bu biraz fazla. Fazla yani hoşuma gitmemesinin sebebi, çok güzel bir şirketse neden ortak satışıyla halka arz ediliyor? Borcu harcı da yok, bilmiyorum. Belki de Erol Çelik beyefendinin aklında yeni projeler vardır. Oraya yönlendirmek istemiştir kendisini. Şirketin öz kaynaklarını güçlendirmek amacıyla yapılacak sermaye artırımı kapsamında elde edilecek kaynağın %50'sinin işletme sermayesini finanse etmekte kullanacak. %25'inin planlanan üretim fabrikası yatırımında. Bu önemli. Demek ki yeni bir üretim fabrikası yapılıyor. Yeni üretim fabrikalarının avantajları yeni teknolojiler kullanıldığı için satış maliyetlerinin daha düşük, ciroların daha yüksek olmasının sebebiyet veriyor. Zaten geri kalan %25'inin de 25'iyle de yeni makine ve ekipman yatırımı yapmak istediklerini belirtmişler. Bunu da geçeyim. Burada da hasılat var. Hasılatta da ben şöyle ayırdım hasılat, taslak izahnameden aldım tabii ki de bunu. Hasılatları şöyle güzelce bölmüşler. Gelirinin 2021'e göre konuşacağım. Çünkü son açıklanan 12 aylık, yani 1 yıllık veri. Kemoterapi ilaçları hazırlama setlerinden 67 milyonluk bir ciro elde etmişler. Cihaz satışlarından da 12 milyonluk bir ciro. Test kiti gördüğünüz gibi son 3 yıla bakacak olursak hızlı bir yükseliş sergilemiş. Bundan sonra Covid'in, pandeminin yavaşlaması test kit satışlarının düşüşü anlamına gelir. Ama bu sefer de örnek veriyorum kemoterapi ilaçları veyahut da cihaz satışlarından cirosunu artırabilir şirket. Diğer gelirlerden bir şey elde edememiş genel itibariyle. Yurt içi satışları şuraya bakayım yine 92 milyon olmuş. Yurt dışı da 31 milyon, yani 3'e 120, 4'te 3'ü satışlarının Türkiye'ye, geri kalan kısmı yurt dışına. İhracatçı bir firma değil. Burada ne yaptım? Şu işaretleme yapabiliyor muyum? Süper. Burada benim dikkatimi çeken bireysel yatırımcıların halka arza katılabilmesi için info yatırımda hesabı bulunması gerekmektedir. Yani ben info kullanıyorum ama bu halka arza katılacak olanların bir aklında soru işareti koyabilir. Kendi grupları içerisinde eşit dağıtım yoluyla dağıtılacağından bahsetmiş. Bundan da bahsettim. Bu değişik. Sonra burada demiş ki aynen bunu zaten size şey yaptım. Bir de burada şöyle bir şey var. İhtiyaç duyması halinde yukarıdaki ifade edilen fon kullanım kalemleri arasında geçiş yapılabilir. Yani şunu da söylemek istiyor. İhtiyaç olursa bu %50 kullanacağım dediğim işletme sermayesinin, örnek veriyorum, bunu buraya aktarıp %50 fabrika yatırımı, %25 sermaye, %25 üretim kapasitesi veyahut da kendi aralarında farklı bir gruplandırma yapılabileceğinden bahsetmişler. Planlanan üretim fabrikası yatırımı demiş. Şimdi buna değinecek olursam mevcut durum itibariyle şirket üretim fabrikalarının Maliköy, Anadolu Organize Sanayi Bölgesi, 30 Ağustos, Sincan'da bulunan kiralık üretim fabrikasında gerçekleştirmekte olup söz konusu üretim fabrikası 8000 metrekare kapalı alana sahiptir. Bu Ufaltmak istiyorum da yapamadım. Neyse. Bu alanda bölümü üretim alanı. 8000 metrekare üretim alanının bu alanın 1500 metrekaresi üretim, 1000 metrekaresi kemoterapi ilaç hazırlama, uygulama set ve adaptörlü üretimi, 1000 metrekaresi de enjeksiyon makineleri kurulumuna setlerine kullanılan bağlantı aparatlarını üretim alanı yapacağını söylemiş. Ya ben biraz hızlı okuyorum, o yüzden okurken de sesli okuyamıyorum. Öyle bir problemim var. Neyse, şuna geçeyim, sakin okuyayım. Şirket kendine ait üretim faaliyetleri için yeterli alan büyüklüğüne sahip bir üretim fabrikası yatırımı yapmayı planlamakta olup, şirketin planlanan üretim fabrikası yatırımı için halka arzdan elde edilecek gelirin %25 kısmıyla kullanılması öngörülmektedir. Büyük ihtimal söylediği şey bu, benim 8000 metrekarelik kapalı alana sahip olduğum yerler hep diyor kiralık. Ben kendine ait, aynen kira derdinden kurtulacağım, ev alacağım demek istiyor yani halka arzdan gelen parayla. Bundan bahsettim. Yurt içi satışları falan dedik tabi. Bunlardan bahsettim. <clears throat> Başka dikkatimi çeken neler var? Şimdi bu 315 kişilik demiş ama bu ne acaba? Şöyle hızlıca bir bakayım canlı canlı. Anlamadım. Şurada mı? Ya ben burada bir yerde şey görmüştüm. Personel. Personel dağılımı vardı. Orada da yani personel borçları yaklaşmış olabilirim. Orada da en çok eczane teknikeri gibi bir şey vardı. Çalışanların %70'ine yakını eczane teknikeri olduğunu belirtmişti şirket. Buradaki açıklamalarında. Bir tane daha ben ekran görüntüsü almıştım. O da şeydi. Bağlı ortaklıkları bir tane vardı. Bu da pek önemli değil. Dediğim gibi bu oncosem halka arz olan şirketimize ben katılmayı şahsım adına düşünüyorum. Herkes şirketi inceledikten sonra kendi kararını kendisi verip şey yapılabilir. İngilizce web sayfası falan da var.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.